Usta oyuncu Deniz Uğur, Bir Deli Sevda isimli dizide eşini canlandıran Erdinç Gülener ile evlendi. İşte ayrıntılar. Usta oyuncu Deniz Uğur, eski rol arkadaşı Erdinç Gülener ile hayatını birleştirdi. Gökçeada'da nikah masasına oturan çiftin ilk karelerine T V yüzden Birsen Altuntaş ulaştı. Deniz Uğur ile Erdinç Gülener dört yıl önce rol aldıkları Bir Deli Sevda dizisinde karı koca rolüyle izleyici karşısına çıkmış ve verdikleri bir röportajda aşk sevda duygularını dile getirmişti. Erdinç Gülener, mesela biz Deniz'le karı koca oynuyoruz ve ben çok rahat ediyorum. Deniz'in ne yapacağını gözünden anlıyorum. Konuşmadan anlaşabiliyoruz demişti. Deniz Uğur ilk evliliğini İsmail Hakkı Sunat, ikinci evliliğini ise Reha Muhtar ile yapmıştı. Uğur'un iki evliliği de kısa sürmüştü. Reha Muhtar ile evliliğinden ünlü oyuncunun ikiz çocukları var.